Evet, araç yıkama fiskiye tetiğimizin şu ucu şuradan şöyle dişlimiz var. Bu parça normalde bunun içinde oluyor. Şu kökten kırılmış ve makinemizi sökeceğiz. İçine bakacağız.
Birleştirdiğim parçaya metal parçayı sıkmadığım için hafiften bir akıtma yapıyor. Onu da çözdükten sonra işlemimiz tamam olacak. Malzeme kalitesi olarak cihazımız pek kaliteli değil. Plastik kalitesi çok düşük. Bu nedenle pek önermiyorum. Evet, akıtma olayını da çözdük. Şu an akıtmıyor. Evet, herhangi bir akıtma yok. Direkt bu şekilde. Herhangi bir akıtma yok.
Evet. Bunu daha önceden şu taraftan kırılmıştı. Burayı sıcak siyah silikonla sağlamlaştırdık. Bu sefer de bu dip kökten kırılmış. Biz buraya silikon ucuna takılan plastiklerden bir aparat yaptık. Daha doğrusu bu parça koyduk. Birleştirdik ve hızlı yapıştırıcıyla yapıştırdık. Şimdi ben buradaki boşluğu doldurmak için ve sağlamlaştırmak için şu an şöyle esniyor. Esnemeyi durdurmak için yine sıcak siyah silikonla destekleyeceğim. Evet, böyle akmaması için hep çevirmem gerekecek. Evet, tabancamız kullanıma hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.